Katı. Sınıflarımız 5. sınıflarımıza karşı, mezunlarımıza karşı. Ceren. 5. sınıf nasıl gidiyor?
Öğretmenim iyi gidiyor ama sizden ayrıldıktan sonra yani pek fazla alışamadım ben.
Öyle mi? Peki başarınız devam ediyor mu?
Evet öğretmenim.
Nasıl? Başarılı mıyız? Peki
Sizden çıktık bir de başarılı olmayacak mıyız öğretmenim?
Teşekkürler kızım. Peki yeni öğrencilerimiz hakkında ne düşünüyorsun?
Öğretmenim onlar yani onlar da çok çalışkan görünüyorlar, başarılılar.
Bugün yenebilecek misiniz peki?
Bildiklerinde bizi geçecekler gibi. Öğretmenim yeneceğiz.
Tamam başlayalım o zaman. Turnuvamızın ismi Zıt Anlamlı Kelimeler Turnuvası. Hazır mıyız? Evet. Hava Ceren'e karşı. Hazır. Ham.
Olgun.
Hava. Hızlı.
Yavaş.
E, evet. Kızım tamam başarılı olmasını bekliyordum da çok çabuk eğleniyorsunuz. Hayırdır? Bu kadar da değil. Evet Altay ne diyorsun 5. sınıflar hakkında? Ne yapacaksın?
Duman edeceğim.
Kimi duman edeceksin?
Bunu.
Bu, Bu kim? Beyzanur abla. Tamam mı?
Tamam.
Hazır. Kıtlık.
Bolluk.
Altay. Hazır. Nazik.
Para.
Raperi. Sabriye. Neşeli.
Üzgün.
Koç. Bravo. Hadi kolay bir tane sorayım bu sefer. Yaz.
Kış.
Emir. Evet. Nisanur Elyasa'ya karşı hazır. Üvey.
Es.
Elyasa. Hazır. İki kardeş karşı karşıya. Sarya, Şevval'e karşı. Sarya, diyecek bir şeyin var mı?
Öğretmenim bence kalbi güm güm atıyor çünkü onun gülmesinden bence.
Sesin gelmiyor kızım.
Öğretmenim bence e, çok heyecanlı çünkü onun gülmesinden.
Çok heyecanlı. Bellidir değil mi? Kızım düşmeyesin. Yavaş sakin ol. Sakin ol kızım. Biraz istersen dinlen. Seni arkaya alayım. He? Tamam onu yeneceksin o zaman. Ben biliyorum. Şevval'i yeneceksin. Hazır. Evcil.
Yabani.
Sarya.
Çok kaldılar Enes. Hadi biriniz eleyin artık şunları. Efendim Emir. Bir tek sen. <laughs> Güney.
Kuzey. Kuzey.
Ömer. Sen de bastın ama ilk önce o bastı. Bas bir bakalım yanıyor mu? Bir bak. Bak yanıyor mu? <laughs> Sıfırlayın. Evet. <laughs> Kim hızlı basarsa o yanıyor Enes. Ters. Evet. Harika. Evet hazır. Evli.
De Bekar.
Bak hangisi yandı? Evet Asmi.
Bekar.
Asmi! Katı. Dur. Evet. İki Emir karşı karşıya. Evet yanıyor Emir. Evet Emir. Evet ara ne kadar çok sevindiler ama. Evet. Seç oğlum. Emir birini kurtar. Çok gürültü var. Evet Enes. Gel gel. Hele Enes gel. Enes bak çalışıyor mu oğlum? Bir bak. İtiraz ettim biraz önce. Hele bir bak. Bir bak çalışıyor mu? Bak çalışıyor tamam. Var mı bir sorun? Hazır. Suçlu! Esila! Evet Emir Ali Fırat'a karşı. Hazır. Hazır. Eğer Emir kazanırsa arkadaşlarından birini kurtaracak her zamanki gibi. Ama Ali Fırat kazanırsa günün kazananı birinci sınıflar olacak. Emir. Sığ. Emir. Hadi sana bir hak daha veriyoruz. Sığ. Sığ. Ali Fırat. Sığ. Sığ. Evet. Yeni bir soru. Hazır. Hüzün.
Sevinç.
Ali Fırat.